İsrail, 7 Ekim 2023'ten bu yana Gazze şeridinde uluslararası tüm hukuk kurallarını çiğneyerek soykırım yapıyor. Yıllardır abluk altında tutarak açık hava hapishanesine dönüştürdüğü Gazze'nin dünyayla denizden ve karadan bağlantısını kesti. Halkı açlığa mahkum etti. Soykırımcı İsrail saldırılarında hedef gözetmiyor. İsrail ordusu aralarında 500 kişinin katledildiği El Ehli Baptist'in bulunduğu çok sayıda hastane ve sağlık merkezini hedef aldı. Gazze'de sağlık sistemi çöktü. İsrail hastaneleri, okulları ve ibadethaneleri vurdu. Sadece Beyt Hanun'da binlerce kişinin sığındığı Birleşmiş Milletler'e bağlı okul defalarca hedef alındı. Uluslararası hukuk kurallarını hiçe sayan İsrail, 130'dan fazla cami ve kiliseyi de yerle bir etti. İsrail bunlarla da yetinmedi. Gazze ve Lübnan'ın güneyinde beyaz fosfor bombası kullandı. Tepkiler üzerine soykırımcı Netanyahu yönetimi bu kez Gazze'lileri güvenli olduğu iddiasıyla güneye gitmeleri için zorladı. Ellerinde beyaz bayraklarla yollara düşenler de İsrail güçlerinin hedefi oldu. İsrail'in saldırılarında Nazi Almanyası'nı hatırlatan görüntüler de ortaya çıktı. Alıkonulan Filistinlilere insanlık dışı muamelelerde de bulunuldu. Gazze'deki mezarlıklarda İsrail ordusu tarafından tahrip edildi.